Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda sizinle düşünme eğitimi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda arkadaşlar, insanı diğer canlılardan ayıran özellikler nelerdir? Yazarak birini açıklayın demiş. Hemen açıklayalım arkadaşlar. İnsanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik akıllı bir varlık olmasıdır. İnsan aklı sayesinde düşünme, anlama, önlem alma yeteneğine sahiptir. Bizler aklımızla iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, güzeli çirkinden ayırırız. Aklımızın en önemli işlevi düşünmesidir. İnsanın düşünmesi demek gördüklerini, duyduklarını, okuduklarını, kısaca öğrendiklerini kendi içinde tartışması, ölçüp, biçip değerlendirmesi demektir. İkinci soru arkadaşlar, düşünmenin insan olma niteliğini nasıl geliştirdiğini bir örnekle açıklayınız demiş. Açıklayalım. Düşünen insan insanlara ve olaylara doğru ve geniş açıdan bakar. Sağduyulu davranır, bencil olmaz, empati kurar. İnsanları anlamaya çalışır, anlamadan kimseyi yargılamaz. Üçüncü soru arkadaşlar, merak ve hayret duygusunun öğrenme üzerinde nasıl bir etkisi vardır açıklayınız. İnsan merakı sayesinde öğrenir, kendini geliştirir, keşfeder, buluşlar yapar ve ilerler. İnsanın ilerlemesinin temelinde merak dürtüsü vardır. dört. Duyarlı olmak ne demektir? Çevremizde sorunlara duyarlı olmaya bir örnek veriniz. Duyarlı olmak arkadaşlar, insanlara, canlılara ve çevreye karşı yapılan haksızlığa, kuralsızlığa, hukuk tanımazlığa, zulme karşı tepki koymak, ihtiyaç sahiplerine yardım etmektir. Gazze'de yaşanan insanlara yardım göndermek bir duyarlılıktır. beş. Karşılaştığınız bir olay karşısında sorgulayıcı mı davranıyorsunuz? Olayı olduğu gibi mi, gördüğünüz gibi mi kabul ediyorsunuz? Kısaca anlatınız. Sorgulamak eleştirel düşünebilmektir. Sorgulamak soru sormaktır. Sorgulamak her şeyi olduğu gibi kabul etmemektir. Sorgulamak merak etmektir. Sorgulamak aykırı olmayı göze almaktır. Sorgulamak en önemlisi yaşayacağınız hayatın kurallarını kendiniz koymasıdır. altı. Ayakkabılarım olmadığı için üzülürdüm. Ta ki sokakta ayakları olmayan birini görene kadar. Sözünü açıklayınız. Arkadaşlar bazen sahip olduğumuz şeylerle mutlu olmayı bilemiyoruz maalesef. Ta ki başkalarının bizim sahip olduğumuz şeylere sahip olmadığını görünceye kadar. O yüzden ne olursa olsun sahip olduklarımızla yetinmeli, onlarla mutlu olmalıyız. Daha fazlasını istememeliyiz. Daha fazlasına sahip olamadığımızda üzülmemeliyiz.
Kısacası bize bahşedilen, bize verilen, bize sunulan şeylerle mutlu olmalıyız arkadaşlar. Yedinci ve son soru arkadaşlar. Yandaki görseli empatik açıdan yorumlayınız. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar ortada bir rakam var. Sağdaki kişiye göre bu dokuz olarak görülmekte. Soldaki kişiye göre bu altı olarak görülmekte. Yani bu ne demek oluyor? Bir olay birine göre farklı algılanırken başka biri bu durumu daha farklı bir şekilde algılayabilir. O yüzden kendi algıladığımız şekilde e, zorlamamak yerine karşımızdakinin de farklı bir şekilde algılayabileceğini e, düşünerekten empati kurmalıyız. Empati her zaman iletişimi daha da sağlamlaştırır, daha da kolaylaştırır. Empatik düşünmek bizim düşüncelerimizin temelinde olmalıdır arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.